İhlas Marmara Evler'in olduğu taraf. Ambarlı Limanı'nın olduğu taraf burası. Beylikdüzü, Beykent, Ambarlı yolu. Haramidere Sanayi Sitesi'nin olduğu yer, Koryum'un falan olduğu yerler. İstanbul'un birçok yerine hakim burası. Esenyurt'un olduğu tarafı geçtik. Şu an Avcılar, Parseller, Temizköy tarafı. Arkada Olimpiyat Stadyumu'nun olduğu yer. Orada Olimpiyat Stadyumu var. Arkası tabi Esenkent, Bahçeşehir. Öğlen ezanı okunuyor. Bu tarafa doğru Sefaköy'e giden yollar. Burası Avcılar. Avcılar, Sefaköy. Deniz. Burası olduğu gibi Avcılar. Avcılar sahili. Burada da baya boş alan varmış, yukarıdan görünüyor. Avcılar. Burası Avcılar.